Herkese merhaba, Dragon Ball Türkiye YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda Erkan abi ve Emin var. Video konusuna geçmeden önce beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Evet, konumuza gelirsek başlıktan da anlaşıldığı gibi DBS Super Hero'nun son fragmanından Piccolo ile ilgili son görüntüler hakkında konuşacağız. Ben öncelikle Piccolo'nun yeni tasarımı hakkında konuşmak istiyorum. Burada en göze çarpan değişiklik ayakkabısı ve mangadan uyarlanan tırnaktaki renk değişimi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Öncelikle ben ayakkabı konusuna dikkat etmek istiyorum. Zaten ilk gözüme çarpan şey oydu. Biraz daha çok Namek'te ayakkabılarına benzemiyor. Biraz daha farklı bir tarz olmuş. Hatta standart günümüz ayakkabısı diyebilirim. Renk tonu hafif artmış. Çok hafif ama hatta Gohan'ın ayakkabısına baktığınız zaman onun ayakkabısında yine Namek ayakkabısı olduğu anlaşılıyor. Ama biraz Piccolo'nun yeni ayakkabısı daha modern gibi gözüküyor diyebiliriz. Yanı sıra tırnağının da ben hep beyaz olduğunu düşünüyordum. Ama mangada bugün baktık, araştırdık arkadaşlar. Orada da siyah bir renkte olduğunu gördük. Yanı sıra sivri oluyordu eskiden. O sivri şeyi de biraz daha farklı olmuş. Biraz daha törpüleştirmişler diyebiliriz aslında. Yani biraz da tırnak kısmında bir değişikliğe gidilmiş. Yeni şeyi bence güzel olmuş yani benim açıkçası hoşuma gitti.
Aynı şekilde ben de Erkan abinin dediklerine katılıyorum. Aynı zamanda baktığımız uzun yıllardır animatörler tarafından Piccolo'nun renklerinde, özellikle ten renklerinde pembe bir renk vardı. Toriyama tarafından çizilen mangadaki renkler sonunda bir anime uyarlandığını görüyoruz. Bu önemli bir değişiklik aslında. Yani ilk defa mangaka tarafından orijinal renkleri bu filmde göreceğimizi aslında açıkçası seviniyorum.
Dediklerinize ben de katılıyorum. Peki Piccolo'nun Red Ribbon üniformasıyla oraya sızış amacı ne olabilir? Ben bunu çok merak ediyorum ve söylemeden de geçemeyeceğim. Üniforma aşırı yakışmış. Ama bu konu, hani bunun hakkında daha fazla bir fikir gelmiyor aklıma. Sizin aklınıza bir fikir geliyor mu?
Öncelikle ben bizi burada büyük bir sürprizin beklediğini düşünüyorum. Özellikle forma numarasına baktık mı? 94 numarası benim dikkatimi çekiyor. Yanı sıra Pan'ın da kaçırıldığını zaten biliyoruz. Bu da bizim için bir sürpriz değil. Orada da Pan'ı elinde yukarıya kaldıran kişi Piccolo. Hemen orada baktınız mı? Frame'i durdurdunuz mu kareyi? Orada zaten yine 94 numarasını göreceksiniz. Zaten hafif de yüzünden anlaşılıyor. Yeşil bir ton var. Kaçıran kişiyle ve artık Red Ribbon'a Piccolo bir şekilde destek veriyor. Neden, niçin onu henüz bilemem. Onunla ilgili çok konuşulur ama boş bir yorum olur aslında. O yüzden oraya çok değinmeyeceğim henüz. Yanı sıra önce Gamma 1 Piccolo'yla dövüşüyor. Muhtemelen orada zaten olaylar başlıyor ve Piccolo bir şekilde Gamma 1'e katıldığını düşünüyorum ve Red Ribbon'a zaten Pan'a dediğim gibi muhtemelen yardımcı oluyor. Piccolo'nun zaten Gohan'la bir dövüş sahnesi var. Orada da Gohan biraz şaşırmış gibi geldi bana. Piccolo'ya sesleniyor, sonra gözüne kaçırıyor. Orada da muhtemelen bizim androidler veya artık Red Ribbon'dan birkaç kişi Pan'ı kaçırmış olabilir. Ondan sonra zaten bizim sahnelerimiz belli oluyor. O yüzden üniformanı ben herhangi bir şekilde bir yerden çalıntı vesaire olduğunu düşünmüyorum. Piccolo bilerek bence oraya katılıp üniformayı elde etmiş oluyor, bana soracak olursanız arkadaşlar.
Bu dediklerine bakarsak Erkan abi, benim bir konuda şaşırtan bir nokta var. Yani yıllar sonra bizim bildiğimiz bu Piccolo eskiden yıllarca gaddardı ama sonradan yıllar geçmesiyle o kadar uysallaşmış ki Z takımın yanında adeta bir çocuk gibi olmuş. Bu savaş sonrasında üniformayı dahi giymesi, farklı kılıkla görmemiz onu yani kişiliği konusunda ben bayağı şaşırmış oluyorum. Yani Piccolo cidden bu kadar bir sızıntı yapacağını, böyle bir işe kalkışacağını görmek beni aslında kişilik açısından heyecanlandırdı. Yani benim diyeceklerim bu yönde, pek çok şeyin dediklerinde katılıyorum abi.
Ama ben kötü bir karakter olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Yani bu işin içinde bir şey var yani bana sorarsan.
Ben de öyle.
Ama kötü karakter kesinlikle tekrar olmaz.
Aynen.
Erkan abi ve Emin dediklerinize kesinlikle katılıyorum. Düşünceleriniz çok doğru olabilecek yönde. Ben bir de en çok Piccolo'nun yeni formuna dikkat çekmek istiyorum. Piccolo'nun yeni form açtığını hepimiz fark etmişizdir. Özellikle Piccolo'nun vücut renginin değişimi daha açık bir yeşil oluyor ve ki rengi de değişiyor. Biliyorsunuz ki bir savaş olmasa bile Piccolo hep çalışırdı ve o süreç içerisinde bu yeni güce ulaştığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu yeni form hakkında ve nasıl ortaya çıkarmış olabilir bu gücü?
Bu filmde özellikle beklediğim bir tane şey ise Piccolo'nun yeni formu. Özellikle ben buna baktığımda internette fazlasıyla gündem olmuştu. Hani Piccolo'nun farklı bir renge girmesi, ki aurası değişmesi, bu büyük bir time skip içerisinde yani atıyorum 10 yıl mıdır, 12 yıl mıdır?
Kesinlikle.
Bu süre zarfında Piccolo ne yapıyor, ne ediyor çok merak ediyorum.
Yani aslında time skip olarak baktık mı yaklaşık bir 9 yıl diyebiliriz. 9 veya 10 yıl. Zaten DBZ'nin son haline denk geliyor bu.
Evet. Bu süre zarfında zaten Piccolo'nun boş durmadığını, her seferinde teknik geliştirdiğini ilk Saga'da görmüştük hatırlıyorsanız. Saiyan Saga'da hatta Piccolo Raditz ile Goku ile birlikte dövüşürken orada yeni teknik bulduğunu Goku'ya söylemişti.
Evet. Zaten animede sürekli böyle bir Süper Namekian diye bir şey geçiyordu ya. Süper Namek. Acaba bu o olabilir mi? Çünkü Piccolo hiçbir zaman bir form elde etmedi aslında. Teknik olarak füzyon yaptı. Başka bir yani Namekli ile bir birleşim söz konusu oldu. Fakat hiçbir zaman bir form geçirdiği olmadı. Sadece tabii büyük versiyonunu saymazsak, hani büyük işte kondisyonu arttırdığı versiyonunu saymazsak bu ilk dönüşümü olacak aslında. Bu sanki biraz da bana Süper Saiyajin'i anımsattı bu renginin hafif böyle sarımtırak olması. Orada bir geçiş aurası var sarı ama onun aurasının sarı olacağını ben düşünmüyorum şahsen. Muhtemelen yine beyazımsı bir aura olur.
Kesinlikle. Namek ırkı aslında oldukça farklı bir ırk. Yani birlikte birleşerek ortaya çıkarttığı güç muazzam bir teknik. Aynı zamanda Piccolo'da şöyle baktığımız zaman yani ilk defa bir Namek içerisinde farklı bir şey göreceğimiz kesin. Yani bu konuda ilk defa Namek ırkının boşta kalmadığını, farklı bir şeyler görebileceğimiz bu filmle birlikte gerçekleşmiş olacak.
Z'den beri yani benim beklediğim bir şey bu kesinlikle. Çünkü Süper Piccolo'nun sürekli arka planda olduğunu düşündüm. O yüzden de aslında tekrar ön plana çıkması bence güzel bir şey ama yine de ne yaparsak yapalım Piccolo ve artık Namek ırkı eskisi gibi veya Saiyajin ırkına kafa tutacak bir seviyeye geleceğini ben şahsen düşünmüyorum. Ama yine de büyük bir level up var kesinlikle. Burada belki de Gohan'la tag team yapacak zaten. Gohan'la tag team yapınca da belki onunla eş seviyede dövüşebilir. Çünkü normalde biliyoruz Piccolo'nun seviyesi Gohan'la tag team yapacak seviyede değil açıkçası.
Kesinlikle. Yani film içerisinde taktiğini görmek yani büyük bir zevk olacaktır. Ve Z evrenine baktığımızda Piccolo Saiyajinlere ilk defa kafa tuttuğu zaman Kami ile birleşmesiydi. Ondan sonra zaten Piccolo ile ilgili büyük bir gelişim görememiştik ama ben bu filmi heyecanla bekliyorum.
Evet.
Yani diyecektim bu kadardı Erkan abi.
Ya ben de şunu söyleyeceğim son olarak. Bence Namek ırkı baştan yazılıyor. Çok farklı bir şeyler göreceğiz. Bana artık öyle geliyor. Çünkü Namekler birleşerek güç alabiliyor. Bir de böyle bir form söz konusu oldu mu neler neler olabilir. Bakarsınız ileride Saiyajin seviyesine gidebilirler ama potansiyel açısından Saiyajinler her zaman daha güçlüdür. Bunu da tekrar vurgulamak istiyorum.
Kesinlikle.
O zaman bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz de abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.